Merhabalar arkadaşlar, video ve kanalıma hoş geldiniz. Piggy Chapter on bir haritası çıktı. Ben keşke yeni harita çıksa dedim ve çıktığını gördüm. Acaba bakayım çıkmış mı diye. Çıksın istedim, çok istedim ve çıktı arkadaşlar. Hadi bakalım oynayalım. Umarım bunu seçmişlerdir. Ama hangi harita olduğunu daha ben bile görmedim arkadaşlar. Ev haritasını seçmişler. Olsun, biz bunu oynayalım. Zaten dört dakika mı ne kalmış. Hemen oynayalım. Arkadaşlar bu arada bugün cilt bakımı videosu geliyor. Cildime bakacağım. Böyle salatalık maskesi yapacağım. Sonra hmm. Ay öldüm. Tüh. Yüzüme yoğurt süreceğim. Maske yapacağım. Gözlerime salatalık şuralara falan. Maske yapacağım. Peçeteleri, peçeteleri ıslatacağım. Yüzüme falan koyacağım. Maske yap. Cilt bakımı. Kısacası. Ay kızın yüzü kara. Daha bu kız varmış. Aa, iki var. O zaman biz oyundan çıkalım, sonra yine girelim. Size göstermeyi çok istiyorum. Başlığında da gördüğünüz Piggy'nin Chap Piggy Chapter on. bir, on bir. Unutmuşum. Hadi bakalım. Ne olur Chapter on bir seçilmiş olsun. Yeni harita çok güzel. Ben oynamıyorum gerçi ama bakıyorum. Çok güzel arkadaşlar. Ne haritası acaba, bir bakalım yani. Dur, şurada telefonum vardı. Oradan hemen İngiliz Türkçesine bakalım arkadaşlar. Ee, bakıyorum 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 bakıyorum. Ay dur. Çevir, çeviri yazayım da ilk başta. Çeviri. Çeviri. Yazıyorum şu an arkadaşlar. Yazdım. Herkes öyle zaten yirmi saniye ne kaldı? Sanırım yeni Piggy'de çıkmıştır. Hemen ona bakalım. Sonra Sedat'a haber veririm ben. Evet, Torch Her diye bir Piggy çıkmış yine.
Bu arada hapşırmışken diyelim ki koronadan korunmayı, ellerinizi yıkamayı, kolonya dökmeyi, dezenfektanlamayı unutmayın. Yeni Piggy'miz gördüğünüz gibi sarı bir Piggy'ydi. <coughs> Ne olduğunu anlamadım. Şimdi onun da şeyine bakarız. Ya da bakalım. Çevresine bakalım. Ay çok heyecanlıyım, acaba ne haritası? Anlamadım. De çabuk çabuk. E, intermisyon demek bu arada perde arası demekmiş. Onun da çevirisine baktım. Hemen gidelim hemen. O outpost. Neymiş acaba, çok merak ettim. O İleri karakol. Anladım. Şimdi hani Mall haritasında bir çocuk kay Mall haritasında bir çocuk ya niye onu seçmiyorsunuz? Hani Mall haritasında bir çocuk kaybolmuştu ya. O çocuğun bulunmasını sağlıyor da niye onu seçmediler arkadaşlar? Ben size onun için video açtım. Of. Neyse bari hızlı yapalım da. Bu oyunda da durdurma da yok. Bu bulduğum şeyde yine video durdurma da yok arkadaşlar. O yüzden durdurayım bekleyelim desem olmaz, video bitecek. O yüzden de yine olmaz. Da, neyse hadi hızlı oynayalım bari. Ya da çıkalım. Geri girelim. Çünkü size ben chapter on bir haritasını göstermek için açtım ve chapter on bir haritasını göstereceğim. Play play. Durun. Ben hemen halledeyim.
Ayda sınırlı yıkamaya kadar dozajı kendi ayarlasın.
Arkadaşlar bu arada Roblox'ta oyun isminizi yazarsanız ya ben istek atarım ya da siz bana istek atın. Bu arada arkadaşlar benim iki tane Batuhan var diye bir arkadaşım var. Onların da hesabını sonra veririm. Evet, umarım chapter on bir'dir.
Ne yazık ki
Hadi ne olur. Değil. on dakika bunun için mi bekleyeceğiz? Bekleyemeyiz.
Cemal abi biz onun için geldik ve elimizden geleni yapacağız.
Gör Ay gördüğünüz gibi Piggy Alpha Chapter on. Piggy Piggy.
Sana bu süreçte gelmek istiyorum, tamam mı? O ilk adımı atmanı istiyorum.
Hı.